Herkese selamlar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoyu size 10 Aralık 2025 tarihinde yeni ofisimden her zaman olduğu gibi bagajsız, herhangi bir montaj, edit olmadan doğal ve doğaçlama bir şekilde çekmek için kamera karşısına geçtim. Bugünün konusu altın. Çok soru geliyor Twitter, yani yeni adıyla X platformu üzerinden. Gerek altın, gerek gümüş, kıymetli madenler, toprak yatırımı, Borsa İstanbul, kripto varlıklarla alakalı çok soru geliyor. Bunların birçoğunu not alıyorum arkadaşlar. Yoğunluk sebebiyle bazı arkadaşlarımıza dönemiyorum ama birçok soruyu, sorulan soruyu görüp cevaplıyorum. Cevaplayamadıklarımı da not alıyorum ve önümüzdeki günlerde bugün yaptığım gibi videolarla, güzel içeriklerle sizin karşınıza geleceğim. Bu kanal hepimizin arkadaşlar. Abone olmayan dostlar varsa lütfen bu kanala abone olun. Beğeniyorsanız içeriği beğenin. Olumlu olumsuz yorumları da lütfen aşağı bırakın. Bu kanal hepimizin kanalı. Sahip çıkalım. Biliyorsunuz Twitter hesabından herhangi bir maddi beklentisi olmayan birisi olarak gördüklerimi, aklımdakileri bagajım olmadan, herhangi bir hesap kitap olmadan tecrübelerimi sizler için paylaşıyorum. Sizden birisiyim ben de. O yüzden bu YouTube kanalımıza sahip çıkarsanız çok mutlu olurum. Hemen vakit kaybetmeden bence ilk soru hangi altınlar alınmalı, en az kaybı hangi altında yaparım? Bu sorunun cevabını verelim. İlk öncelikle dostlar, altın alıyorsanız dolar da almış oluyorsunuz. Bunu başta hemen üzerinden geçmek istiyorum. Çünkü en fazla sorulan soruların başında hocam ya da Aksel dolar alacağım, dolar mı alayım altın mı alayım gibi soru geliyor. Arkadaşlar altın aldığınızda otomatikman dolar da almış oluyorsunuz. O yüzden sadece tek başına dolar almak çok mantıklı bir hareket olmayabilir. Altın aldığınız zaman birbirini hedge eder, birbirini amorti eder, sigortalar. O yüzden altın almanızda fayda var. Altın aldığınızda da dolar almış oluyorsunuz. Aynı şekilde gümüş aldığınızda da yine dolar almış oluyorsunuz. Bu bağlamda hangi altını almalıyım sorusunun en kısa cevabı 22 ayar veya 24 ayar olan altınlar birikim yatırım için uygun olan altınlardır arkadaşlar. Sadece ince bir çizgi var bunlar arasında. 22 ayar olan altınlar genellikle takı altınları değildir, zinet altınlarıdır. Zinet altını dediğimiz şeylerde gördüğünüz gibi çeyrek, yarım altın, işte tam altın ve aynı şekilde işçiliği az olan, alım satım farkı en az olan bilezik grubudur. Bunlara 22 ayar altın denir. Buradaki alım satım farkları en düşük olan grup 22 ayar ve 24 ayardır. Yani gideceğiniz 14 ayar, 18 ayar takılardaki alım satım farkları çok daha fazladır. Bunun sebebi işçiliktir. Takılarda, kilitli takılarda, taşlı takılarda yatırım yapmak için seçmenizi tavsiye etmem. %30, %40, %50 belki de daha fazla zararınız olur. Ama çeyrek altın, yarım altın, tam altın, 2,5'luk altın, beşli altın, beşi bir yerde, Hamit, Reşat, bunların bölgeden bölgeye isimleri değişiyor. Ya da işte kibrit çöpü, ajda bilezik, ray bilezik gibi bilezikler hiçbir şekilde sizi ciddi anlamda zarara sokmaz. Bunların bölgeden bölgeye değişmekle beraber eğer bölgede kuyumcu derneği varsa o derneğin belirlediği fiyatla alakalı alım satım farkları vardır. Nedir bu alım satım farkları? Mesela çeyrek altın arkadaşlar bugün şu anki güncel fiyatı 9500 civarıydı. Hemen bakalım. 9500 lira. Siz bunu arkadaşlar 70 lira, 80 lira, bazı bölgelerde 50-60 lira altına satabiliyorsunuz. Yani bugün aldığınız 9500 liraya ertesi gün altının aynı fiyatta kaldığını düşünelim. 60-70 lira altına satabiliyorsunuz. Çeyrek altındaki kayıp budur. Bunun bir büyük abisi yarım altındır arkadaşlar. Bunların sapları altın değildir dostlar. Sapları belli başlı alaşımlardır. Genellikle düğün, dernek, sünnet biliyorsunuz bizim gelenek göreneklerde altın takmak çok modadır. Bir gelenektir. O yüzden bunların sapları altın değildir. Paketli halleri de vardır bunların piyasalarda. O yüzden bunları tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi çeyrekte 50-60 lira, 70 lira, 80 lira, 100 lirayı geçmez alım satım farkınız. Yarım altında ise bu fark 150-200 lira civarına çıkıyor. Çünkü biliyorsunuz iki katı olduğu için. Bunun bir büyük abisi tam altın arkadaşlar. Tam altında aynı şekilde yarımın bir katı 4 tane çeyrek yapıyor. Bunun da aynı şekilde kulbu altın değildir. Bu da şu anda ne kadar hemen söyleyelim tam altını. Tam altın şu anda 37.900 lira civarında. Bunda da kaybınız arkadaşlar ne kadar, buraya not aldım. Güncel fiyatlardan söylüyorum. 220 ile 300 lira alım satım arasında fark oluyor. Yani şöyle söyleyeyim kaba taslak, 40 bin liraya aldığınız bir tam altında 200-250 lira kaybediyorsunuz arkadaşlar. Bir de tam altının gramajının biraz daha fazlası, böyle bizim paralara benzeyen ata lira dediğimiz altın grubu vardır ki benim en sevdiğim gruptur bu grup. Buradaki alım satım farkı daha azdır. 150-200 lira civarında olabiliyor. Benim en sevdiğim altın grubu budur arkadaşlar. Şöyle fokuslayayım. Umarım görülüyordur aynen. Şu da tam altındır. Bu da genellikle böyle ata liradan, yani bundan bir tık daha ucuzdur.
Ama kayıp biraz daha fazladır. Paranız eğer ikisine de yetiyorsa tercihiniz Atalira olsun. Bunun sebeplerinden bir tanesi de arkadaşlar görüyorsunuzdur. Esnaflarda yeni altın, eski altın, yani yeni çeyrek, eski çeyrek gibi şeyler oluyor. Bu Atalira'da yok arkadaşlar. Atalira'daki tarih baremi sizi rahatsız etmiyor, esnafı da rahatsız etmiyor. O yüzden bundaki kayıp minimumda oluyor. Ama ziynet grubundaki altınlarda, çeyrekte, yarımda veya tamda, bunun bir büyüğü de var. 2,5'luk altın. Onun da bir büyüğü var. Beşli diye geçiyor. Onları şu anda yanımda getirmedim. Bunların hep üzerinde tarihler vardır. Bulunduğumuz senenin tarihi 2025. Seneye, yani şu anda bu yeni tarihli oluyor 2025'ler. Seneye eski tarih olacak. Dolayısıyla bazı bölgelerde bazı esnaflar yeni tarih, eski tarih farkını koyuyor. İşte 100 lira kaybediyorsanız çeyrekte, farazi konuşuyorum. Eski tarihte 120 lira kaybediyorsunuz. O yüzden eğer bölgenizde böyle bir kıssas varsa yeni tarihli almaya dikkat edin. Bunların paketlilerini de alabilirsiniz dostlar. Darphanenin bastığı firmalar da var aynı şekilde ambalajı satan. Darphanenin sattığı şeyler de var. Bir de 22 ayar grubundaki en fazla sorulan şeylerden bir tanesi de bilezik arkadaşlar. Şöyle iki tane model getirdim. Bakın belki görünür. Şöyle koyalım. Bir arkadaşlar ray bilezik, ajda derler, kibrit çöpü derler. Bunlar bölgeden bölgeye değişiyor dostlar. Bunlara ek olarak burma bilezikler var dostlar. Burma bilezikler. Bir ikili burma, Adana burması, işte Adana ezmesi, Erzurum burması gibi böyle kilitsiz, işçiliği en düşük olan, alım satım farkı en düşük olan ürün grubudur. Hani saklamayayım, hanımın kolunda da dursun, ileride araba alırsak satarız gibi hanımı kandırabileceğiniz altın grubu bunlar dostlar. Bunlarda da yatırım birikim için, yatırım için çok uygundur. Avantajı takı olarak da kullanabilirsiniz. Bunlara eğer kilit girerse dostlar, 22 ayar bilezik grubu var, fantazi gruplar. Mesela Trabzon bileziği vardır bilirsiniz. İşte Samanyolu vardır. Hanımlar daha iyi bilir. Bunların kilitli olmasından mütevellit işçilikleri vardır. Ve atıyorum bugün 22 ayarın gram fiyatı ne kadar? 5500 liraya siz bunun gramını alırken bunu yarın satmak istediğinizde 5300 liraya satıyorsunuz. Yani 200 lira kaybınız oluyor en kötü ihtimalle. Alım satım farkı 200 lira oluyor.
Ama işçilikli bir üründe bu fiyat farkı 700'ler, 800'ler, 900 liralar, hatta esnaftan esnafa, üründen ürüne, işçilikten işçiliğe değişkenlik göstererek bu fark 1000 liranın da üzerine çıkıyor. O yüzden yatırım için alıyorsanız kilitsiz, işte kibrit çöpü, ajda, ikili burma, Adana burması, ezme gibi bilezik modellerini alabilirsiniz. Aynı şekilde kuyumcuların anlaşmalı olduğu firmalarda bulunan bazı desenli altınlar da vardır. Onlar da kilitsizdir, numaraları vardır. Onları da tercih edebilirsiniz. Onlar da bunların fiyatının çok yakındadır. Bunlar 22 ayar grubunda alacağınız sizi zarara sokmayan altın grubudur. Bir de 24 grubu var. 24 ayar grubu, şunun markasını kapatayım. Şöyle yapayım dostlar. Şöyle yapayım. Umarım gözüküyordur. Böyle külçe altınlar vardır. 24 ayar alacağınız altın grubu da külçe altındır. Üzerlerinde 999.9 yazar. Kuyum lügatında 3, 4, 9 diye geçer. Ya da 995 olanlar da vardır. Bazen piyasada 999.9 saflığa ait altın çok bulunamayabiliyor. O yüzden esnaf size 995 verebiliyor. Bunlar da böyle şu anki fiyatta 999 ile 995 arasında oynayan fiyatta 30-40 lira. Çok ciddi bir şey fark etmiyor. Bunlar da aynı şekilde yatırımlık altınlardır. Burada sizin dikkat edeceğiniz tek şey, bilindik ülkemizde belli başlı markalar var. Bu markaların dışına çok çıkmanızı tavsiye etmem. Bunların üzerinde sertifikaları olur, numaraları olur arkadaşlar, kare kodları olur. Bunları alırken bu paketin yıpranmamış olmasına, yani renginin solmuş olmamasına dikkat edin. O anda seri numarasını o şirketin internet sitesine girip aynı şekilde onaylayabiliyorsunuz, check edebiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. Bunu yapabilirsiniz. Aynı şekilde bir de böyle bir altın alıyorsanız veya kuşkularınız varsa şu şekilde kart alacaksınız arkadaşlar. Bu mesela ben bir tane esnaftan zamandan yazdırmışım. Bende 22 ayar yok çünkü. Ne yapmışım? İkili burma yazıyor mesela, şöyle göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum. İkili burma yazıyor. 13.30 grammış bilezik. Ne kadarmış? Bilezik kaç paraymış mesela? İşte gramını hesaplarım daha sonra bakarım ama uyguna almışız. İkili burma tarihi yazıyor. Bu şekilde firmanın kartını alırsınız. Gramını, boyunu, kaç liradan aldığınızı yazdırırsınız. Resmini çekersiniz. Yani güvenmediğiniz, bilmediğiniz bir yerden böyle bir şey yapabilirsiniz. Ama mümkün olduğu kadar güvendiğiniz yerden alın arkadaşlar. Piyasada haberlere çıksa da görüyoruz çok sahte altın olduğunu. Bu çok yoğunlukta olan bir şey olmasa da var. Yani bunu hayır piyasada sahte altın yoktur diyemeyiz.
Dikkatli olun. Bilmediğiniz internet sitelerinden filan 50 lira ucuz diye gidip böyle kredi kartı verilerinizi de onlara teslim edip alışveriş yapmanızı tavsiye etmem. Hangi altını almalıyım, en az kaybı hangi altında yaparız gibi soruları umarım cevaplamış oluruz. Başka ne diyecektik bununla beraber? Kartı anlattık, altın çeşitlerini anlattık. Alım satım farklarını anlattık. Stratejilerle alakalı çok soru geliyor. Hangi fiyattan almalıyım, ne yapmalıyım? Şimdi arkadaşlar burada da birçok parametre var. Eğer siz hiç altın almadıysanız altının işte 5800-6000 liraya geldiği bu trendde ve altın alacaksanız paranızı, TL varlıklarınızı altına çevireceksiniz. Çok fiyat odaklı olmanıza gerek yok. Yani nasılsa illa altın alacaksınız. Fiyattan bağımsız ayın bir gününü belli edin kendinize ve gidin alın arkadaşlar. Siz sonuçta alıp trade etmeyeceksiniz. Yani bu işin tüccarı değilseniz çok fiyata bakmayın. Fiyat size yüksek geliyorsa az alın. Fiyat da düştüğü zaman daha fazla alabilirsiniz. Yani 10 kalem paranız varsa, 10 birim paranız varsa, şu an yüksek geliyorsa, atıyorum şu anda gramı 5816 lira. 5816 lira size pahalı geliyorsa 10 biriminizin 2 birimiyle alın. Altın olur da 5300 liraya geldi. İşte o zaman 10 biriminizin işte 2 birim aldığınız için 8 birim kalıyor. İşte geri kalan 8 birimiyle alabilirsiniz ya da 6 birimiyle alabilirsiniz. Bu şekilde stratejiler yapabilirsiniz. Eğer borcunuz, altın borcunuz varsa ya da işte Ocak ayına geliyoruz. Ocak ayındayız varsayalım. Haziran ayına kadar 6-6,5 ay vaktimiz var ve düğün için altın almanız lazım, bilezik almanız lazım. Kız tarafı 10 tane bilezik istiyor. İşte o zaman her ay gidip bir tane iki tane bileziği alacaksınız fiyattan bağımsız. Çünkü bunu bilemezsiniz arkadaşlar. Zaten ya borçluysanız veya düğün yapacaksanız stresleriniz vardır. Dolayısıyla yetkin ve etkin olmadığınız için piyasayla alakalı siz piyasayı da takip edemezsiniz. Çok yükseldiğinde aman düşsün daha sonra alırım dediğiniz anda altın daha da yükselir. Bu sizi paniğe sevk edebilir. O yüzden siz işte 6 ay süre içinde 6 tane bilezik alacaksanız her ayın 15'inde gidin bir tane bilezik alın. Dolayısıyla siz 6 ay sonra ortalama bir fiyata sahip olacaksınız. Bu kadar basit. Bu altın borcu olanlar için de aynı mevzu burada da var. 100 gram altın borcunuz varsa her ay işte gidin 6 ayınız varsa vadenizde 15 gram 20 gram altın alarak ortalama yapmaya çalışın. Bu konuyla alakalı da söyleyeceklerim bunlar. Hangi altınlar alınmalı? Bu altınlar neler? Bunları tanıttık size. Çeyrek altın, yarım altın, işte tam altın bilezikler.
Kredi kartıyla altın almalı mıyım? Taksitle altın almalı mıyım? Çokça gelen soruların başında geliyor. Tabii sosyal medyada bu işi bir strateji bağlamında yapan arkadaşlar var. Saygı duyuyorum. Mantıklı kısmı da var işin doğrusu. Çünkü niye? Özellikle finansmana ulaşmanın zor olduğu yerde bir nevi merhem oluyor insanlara. Şu anda esnaflarda kredi kartına taksit bildiğim kadarıyla bizde yok. Taksitli satış ziynet altında yok. Kredi kartla alım yaptığınız anda da belli başlı farklar koyuluyor. Bu bağlamda belli başlı sitelerde kredi kartına taksitli satışlar yapılıyor. Bunlar ne zaman mantıklı? Arkadaşlar bunlar şöyle mantıklı. Eğer düğün yapacaksanız ve bu aldığınız altının parasını da ödeyebilecekseniz mantıklı. Niye? Size 3 aylık bir vade sunuyor. İşte 90 gün, bir de kredi kartı ödeme süresi var 10 gün. 100 günlük bir vade sunuyor. Dolayısıyla mantıklı mı? Mantıklı. Ama o bileziği alıp işte o bozdurup o parayı yerseniz arkadaşlar bu çok yanlış bir davranış. Asla ve asla tavsiye etmem. Tabii altındaki makas çok önemli. Bazen gramında 500, 600, 700 lira fark oluyor. Bu farkı, bu makası iyi etüt etmek lazım kredi kartına taksitle altın alırken. Buradaki makası eğer iyi etüt edemezseniz çok bir manası olmuyor. Yani makas az varken gidip işte kredi kartıyla altın almak daha mantıklı oluyor. Ama makas çokken, yani şöyle söyleyeyim, daha açayım konuyu. Gramının 5500 lira olduğunu düşünelim esnafta. Tamam mı? İnternette de 3 taksitli 5700 liraya veriyorlar. O zaman tabii ki taksitli almak çok daha mantıklı. Çünkü 3 ay içinde büyük ihtimalle altın yerinde dursa bile doların yükselişinden dolayı alacağınız bilezik kendini amorti edecek. Yani o bilezikteki 200 liralık fark amorti edecek. Ama piyasada 5500 lira olan, kuyumcuda 5500 lira olan altın internette 6500 liraysa burada çok mantıklı bir hareket olarak ben görmüyorum. Tabii ki bu sizin verebileceğiniz bir karar. Vadeniz, risklerinizi kendiniz iyi bir şekilde düşünüp karar vermeniz lazım. Ama tek yapabileceğim uyarı, bu kredi kartla aldığınız altınlar varsa bunları bozup yemeyin. Hiçbir anlamı yok. Sizi ciddi anlamda sıkıntıya sokar. Genel hatlarıyla bu gelen 2-3 tane soruyu bir video altında toplamak istedim. 20 dakikayı da çok geçmek istemiyorum. Ama hangi altını almalıyım konusuyla alakalı umarım size referans olmuştur. Aklınıza gelen sorular varsa dostlar, bu videonun altına yorumlar kısmına lütfen yapın. Orada o yorumları okuyup belki bir ikinci, üçüncü videoyu da size paylaşabilirim. Zaten yapacağım başka videolar da. En azından daha böyle hap bilgiler olarak kısa, çok sizi yormayacak, sıkmayacak şekilde içerikler yaparım. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmak ücretsiz. Bu kanal hepimizin. Abone olursanız çok sevinirim. Beğeni yaparsanız eğer içeriği sevdiyseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Selamlar, sevgiler herkese.